Selamünaleyküm dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizler için çok lezzetli bir dolma tarifi hazırladım. Fırında yaptım. Çok lezzetli oluyor. Tenceredekinden daha farklı bir lezzet oluyor. Mutlaka deneyin. Detaylarını ve tarifini güzel bir şekilde vermeye çalışacağım inşallah. Öncelikle malzemelerimizi hazırladık. Burada yaklaşık 1 kilogram kadar küçük biberler tercih ettim. Biber var. İç kısmına kullanacağımız 3 bardak pirinç, 1 bardak bulgur. Genelde o şekilde kullanıyorum. 200 gram yağlı kıymam var. 3 baş soğan ve 3-4 diş sarımsak, 2 adet domates var. Dereotu ve maydanoz da kullanacağız. 2 yemek kaşığı salçamız ve baharatlarımız var. Hemen için yapımına geçelim. Tekrardan malzemeleri detaylı olarak göstereceğim. Pirinçleri yıkadım. 3 bardak pirincimiz vardı. 1 bardak bulgurumuzu ekledik. Ben genelde bulguru yıkamıyorum. Burada 3 tane soğanımızı ve 2 adet domatesimizi ve 3-4 diş de sarımsağımızı robottan geçireceğiz. Genelde dolmalarda domates kullanıyorum. Çünkü domates daha sulu ve güzel pişiriyor. İçi kuru kalmıyor. Ve lezzeti tabii ki farklı oluyor. Burada yağlı kıyma kullandım. Yağlı kıyma çok daha lezzetli olmasını sağlıyor. Fırında olduğu için ayrıca lezzetli olacak. Kıymalı yapmayalım derseniz zeytinyağını daha fazla koyaraktan da yapabilirsiniz. Ama kıymanın lezzeti çok daha farklı oluyor. Dereotumuzu ve maydanozumuzu ekliyoruz. Ve burada kıymamızı ekliyoruz. 200 gram kadar kıymam vardı. Baharatlar olarak kimyon, karabiber ve pul biber kullandım. Tuzumu da ilave ediyorum. 2 yemek kaşığı kadar dolu dolu salçam var burada. Siz dilerseniz 1 yemek kaşığı domates yerine biber ekleyebilirsiniz. Burada biraz sıvı yağ ve biraz da zeytinyağı ekleyeceğim. Kıymam yağlı olduğu için çok fazla yağ koymayacağım. Çok az, ikisinden de biraz biraz eklemeyi istiyorum. Şimdi güzelce karıştıracağım. Kaşıkla bu olmayacağı için, çünkü kıyma olduğu için mutlaka elimizle karıştırmamız, güzelce birbirine yedirmemiz gerekiyor.
Şimdi hazır olan içimizle hemen doldurmaya başlıyoruz. Çok fazla sıkı sıkı doldurmayacağım. Hafif başından eksik bırakacağım. Şişme payı bırakacağız çünkü. İçerisinde domates olduğu için kuru kuru kalmayacak pirinçler. Bu şekilde bütün biberlerimizi doldurup hazırlıyoruz. Bir taraftan fırınımızı da yakalım. O da ısınsın. Bütün biberlerimizi doldurduk. Burada hafif üzerlerine yağ gezdireceğim. Çünkü biraz da kızaracağı için daha güzel parlak olsunlar. Çok az bir salçalı su yapacağım. Bir yemek kaşığı kadar dolu dolu değil salçayı sıcak suyla erittim. Biraz da tuz ekledim. Güzelce karıştırıyorum tamamen. Hatta biraz daha su koyacağım çünkü suyu yeterli gelmeyebilir. Fırında ister istemez suyu çekecektir. Üzerine mutlaka yağlı kağıt kapatın ki yanmadan kızarsın. Yağlı kağıdı da bir musluğun altında hafif yıkayıp ıslatıp sıkın. Yumuşacık oluyor gördüğünüz gibi. Bu şekilde istediğiniz forma giriyor. Güzelce her tarafını kapatacağım. Isıtmış olduğum fırınıma vereceğim. Yaklaşık 1 saat kadar güzelce pişecek. 200 derecelik fırınımda pişmeye bırakıyorum. 1 saatin sonunda fırınımın ışığını yakıyorum. Bakın gayet güzel pişmiş. Hafif suyunu bıraktım. Çünkü hafif sulu olmasını istiyorum. Biberler ince olduğu için çok hızlı pişiyor ve hafif kızarıyor. Görüyorsunuz çok lezzetli bir görüntü var. Şimdi servisimizi yapalım. İç kısmını da sizlere göstermek istiyorum.
Yoğurtla servis yaptım. Biber kızarmış olduğu için biberi de çok lezzetli. İçi de tane tane olmuş. Asla lapa olmamış. Gördüğünüz gibi gayet lezzetli bir dolma elde ettik. Mutlaka deneyin derim, tavsiye ediyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylar gelsin. Afiyetler, şifalar olsun. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.